Reşit olmayan mağdureyi rızayen kaçırıp alıkoymak, cinsi münasebette bulunmak ve fuhuş için başkasına kadın tedarik etmekten sanıklar A A, Y G ve E D'nin yapılan yargılamaları sonunda delillerle iddia ve savunma duruşma göz önünde tutularak tahlil ve takdir edilmiş, sübutu kabul olunan fiilin unsurlarına uygun şekilde tavsif ve tatbikat yapılmış bulunduğundan yerinde görülmeyen temyiz itirazlarının reddiyle sanıklar A E ve Y G haklarında reşit olmayan mağdure ile rızasıyla cinsi münasebette bulunmak suçundan kurulan usul ve kanuna uygun olan mahkumiyet hükümlerinin onanmasına, uygulama maddelerinde öngörülen hürriyeti bağlayıcı cezanın üst sınırı sanıklara yüklenilen suçların kanunun maddesi fıkrasındaki kapsam dışı suçlar içinde yer almaması gözetilerek fıkrası uyarınca davanın ertelenmesine yer olup olmadığının değerlendirilmesinde zorunluluk bulunması
Beni tahrik etti.
Her şey karşılıklı oldu.
Ben hiçbir şey yapmadım.
bozmayı gerektirmiş. Sanıklar vekillerinin temyiz itirazları bu itibarla yerinde görülmüş olduğundan hükmün bu sebepten dolayı maddesi gereğince bozulmasına tarihinde oy birliğiyle karar verildi.
Aslında hepiniz gerçeği biliyorsunuz. Sizce bana kötülük yapan bu adamlar mı? Adaletiniz mi?